Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Erangel'dayız. Umarım keyifli bir video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Abi ha bir kişi geliyor. Başka. Ay şuraya bak.
Burası.
Watch out!
Baba o neymiş?
Onu satayım ora. Ora niye kalabalık ya?
Keşke oraya dönseydik ya. Buraya yetişemedikleri için.
Aa abi önümüz iki.
Watch out!
Gördüm, gördüm, gördüm.
Geldiler. Serbest mi? Burak mı? Silah bul abi.
Ya bak ya.
Şansını sikeyim ben.
Watch out!
Nice.
Ay geldi, silah ver, silah ver, silah ver. Alparslan.
Marked a location.
Bu niye kasıyor?
Marked a location.
Sağda.
Arabayı getirin de şu yukarıya çıkalım. Düşsene lan.
Benim kim bindi buna? Hangi kim sıkıyor bana? Abi şu farmın tarafından biri sıktı la. Arabaya. Gidek oraya. Ha, bu niye hareket etmiyor?
Çok güzel, çok güzel.
Abi durun da kurtarsın patlat. Motor var bunda. Oyna arkandayım.
Watch out!
Abi tepe tepe. Yok ya da gel.
Watch out!
Dur abi burada. Bak abi o tarafa. Gitmeyin abi.
Gözükmüyor hala.
Tam şurada.
Malzemeler bende. Marked a location.
Yatıyor yatıyor Berk abi. Vur vur vur.
Aa gördüm tamam. Oha düşme.
Watch out!
Arka araba geliyor.
Okay.
Çabuk vur abi.
Drop'ta AVM var drop'ta. Berk abi.
Abi sen bana çalışıyorsun.
Benim eşekliğim ya. Adam nasıl vuramadıysa. Şu diğer adama gidelim hemen ya. Abi ben bunu niye
Marked a location.
Kaçıyor.
gördüm gördüm.
Abi AVM'ye aldım mı? Araba
Arabayı getirin de gidelim hemen şu adama. Sür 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 evlere doğru. Sür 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 sür. Şu tarafa doğru.
Watch out!
Kulübeye bak bakayım önce. Kulübeye kulübeye dön arkaya kulübeye.
Watch out! Watch out!
Şuraya bakalım.
Watch out!
Abi açılmış.
Burada burada burada.
İçeride. Bombalı abi. Küçüğe biraz. Tamam. Tamam. Tamam.
Şunu alsana ya.
Watch out!
Abi araba.
Okay. Marked a location.
Abi.
Allah çarpsın headshot attım ha yanlışlıkla.
Watch out!
Evlerin arkasından dolanıyor.
Marked a location.
Abi dur dur. Abi
Marked a location.
vur abi kayada kayada kayada. Lan tepemize çıktılar.
Arabanın benzini yok anasını satayım.
Abi tepemize çıktılar. Yapmayın yere. Cana
Marked a location.
Göstersene, göster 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 göster. Göster.
Sıkıyoruz daha Berk abi.
Sık sık bunları, sık bunları.
Araç var burada.
Orada araç vardı aynen.
Berk abi.
Burada mı?
Aynen.
Araç vardı burada Tesla.
Aa evet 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 kalktılar.
Sağda.
Bekle bekle bekle.
Bomba abi.
Bomba düşmedi.
Abi çatısına çıksana bunun.
Bekle çıkalım.
Bunun çatısına çık.
Aa burayı baydık abi burada.
Bunların akladı birisi.
Watch out!
Nice.
Watch out!
Bak şurada şurada.
Helal. Arka. Burada var.
Marked a location.
Göremedim.
Atış serbest mi?
On my way.
Gördüm serbest.
Abi bir kilin daha gelecek şimdi.
Ay sis içi vurdum.
Hı. Aa,
Oyun oraya çift drop atmış.
Vallahi billahi. Yaklaşın bana doğru da alayım bu adamları. Daha yok mu bunlarda?
Ne mi bunlar?
Bilmiyorum ki, bir kişi daha olması lazım bunlarda. 3-4 kişi falan vardı bunlar.
Ben bitti diye biliyorum.
Allah.
bitmiş olması lazım abi.
Yok ya yok, bunlar bitti. Son vurdun direkt öldü sanıyorum.
Gir, gir içeriye.
Watch out!
Nerede?
Sağdan gir, şuradan girsin.
On my way.
Aynen. Dikkatli olun. Aa evet, ben sisin içerisinden direkt ayaktakini vurmuşum.
Abi bir şey attılar.
Evet, önümde buggy.
O ne abi öyle? Haritada ne çıkıyor öyle?
Gel gel gel, önümde buggy durdu. Ya durdu ya da gitti.
Geldi.
Az önce buggy sesi aldım burada. Aa, önüm.
Tava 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 tava. Abi tamam.
Aldım. Güzel.
Abi gerekirse bayılma uğruna da tava atarım.
Marked a location.
Nereye göre?
Tesla durmuş.
Orada mı Tesla var? Ay nereden vurdu lan?
Yapma abi.
Ay gördüm onu.
Evet.
Ay.
Gördüm abi.
Abi piç ne yapıyor lan?